Hepinize selamlar arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Uncharted'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Let's go.
Evet. Burada ne arıyoruz peki?
Ee, haritaya göre volkanın çevresinde bazı yapılar var. Bazı boş karakollar
Siz biraz açık televizyonun ee, iki defa yayına gelmesin diye.
ve birkaç gözlem kulesi.
Şöyle kısalım.
Gözlem kuleleri mi?
Avery dünyanın en çok aranan adamıydı. Yani eğer bir şey saklıyorsa etrafa gözcü dikmesi gayet normal.
Ve o kulelerden biri volkanın tam üstünde.
Avery'nin mi?
Öyle umuyoruz.
İleride harabeler görüyorum.
Bekleyin, neymiş bir bakacağım.
Ee Victor, bu aralar yolculuklara yine devam mı?
Öyle sayılır. Kendime bilgisayar masasından uzak işler seçmeye çalışıyorum.
Nathan'la da şeyi konuşuyorduk. Bizim işlerin nasıl da internete kaydı işte.
Ee, ne var burada?
Eminim artık malı elinden çıkarmak için bayağı bir seçeneğin vardır.
Tabii ama müşterilerimle yüz yüze görüşmeyi tercih ediyorum. Elektrik almaya çalışıyorum.
Hmm, buralarda pek bir şey yok.
Orada bir makara sistemi var. Acaba
Evet.
Dikkate değer bir şey yok. Hadi yola koyulalım. Ee, şansımızı da katarsak bu volkanın biz oradayken patlama ihtimali var.
Sıfır.
hmm,
Döşenmiş bir yer. Tren var. Bir volkana gidiyoruz dediğimizde ilk araştırdığım şey bu.
makara sistemi var gibi o yüzden şey yaptım. Acaba bağlayalım bağlayalım.
Ve en ucuz dört çarpı dört kiralayan yerlere bak.
Bekle sen. Yani gerçekten oturup bir şeyleri araştırdığını söylüyorsun.
Hep sen ukalalık yapacak değilsin ya evlat.
İşte senin çürük diyebileceğin türden bir şey.
Ee, buradan mı gideceğiz? Bakalım. Buradan çıkacağız.
Ha, buradan gidebiliriz galiba. Hadi hadi tatlım. Hadi yürü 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 yürü. Başardım.
Pekala evlat. Sakın aşağı düşmeyin.
Hey yavaş, ağır ağır, ortadan sür.
Evet, yalnız aracı ben mi sürüyorum siz mi? Sorun yok.
Her şey yolunda.
Aman tanrım.
Evet. Kol değiştirip geldim. Bakalım yine devam ediyor mu? Ediyor. İnşallah seste bir kayma falan olmaz.
Dost doğru ileri.
Aha, ağzıma çamur girdi.
Falan çıkacağını pek düşünmüyorum. O yüzden buradandır diye düşünüyorum.
İşte bir yere varamayacağız. Pekala, sanırım bu işi çözüyorum.
Sakın kayayım deme.
Evet.
İşte böyle. <laughs>
Oh, tanrım.
Yani şuradan değildir herhalde.
Bak, lastik izleri. Buradan geçmişti.
Hey, yukarı bak. Tepede kule gibi bir şey var.
İşte şimdi oldu.
Hey Victor, kiralama elemanı neyi saklıyor?
Aa, kardeşim dört çarpı dört ve vinç olması için ısrar etti.
Yani vinç olunca tamam sorun yok da mesele süspansiyon olunca mı olmuyor? İyiymiş.
Hey, vinç önemli. Arazide gidiyorsun. Yağmur yağabilir, çamur olabilir.
Bir Denver'ın lanet yolu uğraşmıyor.
Aa,
Ama
Araba yemedi arkadaşlar. Döner bence. dört çarpı dört de neymiş, her yere gitti be.
biraz ağırdan alın.
Evet.
Nathan, yani diyorsun ki Avery, Chew ve diğer önemli korsanlardan bazıları hazinelerini depolayıp buraya geldi. İyi de neden?
Kim bilir? Belki koruma içindir. İngiliz yetkililer hemen arkalarındaydı.
Tabii, belki saklanmalarını sağlamıştır. Yani bu adamın bir şeyleri saklamada usta olduğu belli.
Hadi gidip şu kuleye bir bakalım.
Seninle geliyorum. Yüzlerce yıllık bir şeye göre bayağı iyi durumda görünüyor.
Evet. Bu harabeler Avery'nin döneminden.
İşte şu oyunu bir tekrar devam ettirseler keşke.
Abi baksana şuraya ya. Çok iyi.
Sam, baksana.
Bu Christopher Condent'ın mührü, Kızgın Ejderhanın kaptanının Avery'nin döneminde Madagaskar dışında faaliyet gösteriyordu. Belki de Avery korsan kaptanları topluyordu ama ne için? Gözlem için mi? Bu hiç mantıklı gelmiyor.
Evet, gelmiyor.
Belki de her kaptan bir kuleden sorumluydu ve kulelere adam tahsis ediyordu. Mevzu her neyse, turumuzun son durağının burası olmadığı kesin.
Ha, ağaç gövdesi soyulmuş. Bu ağacın çevresinde bir şeyler sarılıymış.
Zaten çamur olacak yani.
Hey, aracımızda bir vinç olduğunu biliyor muydun?
Hayır, cidden mi? Bilmiyorum. Peki vinçle ne yapacaksın?
Tam emin değilim. Ah, işte bu iş görür.
Pekala, eğlenceli görünüyor.
Göründüğünden daha dik.
<laughs> Arkadan biniyor.
Tamam, hazır mısın?
Dene bakalım.
Hadi başlıyoruz. Yavaş. Yavaş. Gördüğün gibi sen. Vinç aldığımıza değdi.
Bir tepeyi aşabildik. Bence parasını pek çıkaramadı gibi.
Yani henüz değil. Küçük galibiyet bunlar.
Evet tamam, ben büyük olanları kutlayacağım.
Gözleriniz bayram etsin beyler.
Vay canına.
Olağanüstü.
Bir düşünsene. Baskıcı bir hükümetten çok uzaklara kaçıp varlıklı bir korsan olarak buraya geliyorsun.
<laughs> Zavallı zavallı. Tek istedikleri şey huzur içinde öldürmek ve yağmalamak.
Hayır, hayır, özgür bireyler olarak yaşamaktı.
Yani toplumdan uzaklaşmak için bir yer seçecek olsaydın aklına burası gelmezdi.
Bu volkana ulaşmak ne çok zamanımız var.
Sabır, sabır. O korsanlar buraya nasıl geldiler biliyor musun? İngiltere'den başlayıp Brezilya'ya yelken açtılar ve ardından Atlantik'e dönüp Güney Afrika'ya geçtiler.
Sam.
Ve bunların hepsini de kağıtla, taslaklarla ve yıldızlara bakarak çözdüler.
Hey, eski bir denizciye denizin inceliklerini öğret.
Oradan bir yol var. Acaba orası onların arasıymış.
Demek istediğim buraya bayağı kolay geldik.
Öyle mi? Ha. Yine de epey bir uzun sürdü.
Ah, şuna bakar mısın?
Dur, dur.
Alalım orada.
Oradalar. İşte
Durum nedir?
askeri kıyafetler dolanıyor.
Nadir'in adamları mı?
Evet.
Ah siktir ya.
Anlaşılan eski bir koloni karakolu bulmuşlar.
Ama yanlış olanı değil mi?
Bu iyi haber.
Yani bir de kötü haber var.
Volkan'a giden tek yol oradan geçiyor.
Aman be, sıçtık. Tepelerini bineceğiz yani.
Planın nedir Nathan?
Siz bana uyun yeter.
Eğit be. Yürü be Nathan. Direkt aşağısı şeymiş ya. İşte şu sağdakini hallederek başlayacağız. Buradan geçme. Güzel. Bu da gitti. Güzel.
Yukarılarda adam var mı acaba?
Tatlı rüya göreceksin.
Kıl payı! Tamam. Sanırım temiziz.
Başına.
Odakladığı için bir türlü kesemedik şeyi.
Drake ve Nagi'nin onlarca adamı etrafta dolaşıyor olmalı. Hazineye şans eseri bile denk gelebilirler.
Geldim. Şimdi aslında ilk başta iyi gittik, ondan sonra bocaladık. Neyse sorun değil.
Aşkına, bu korsanlar altyapı konusunda sınıfta kalıyor.
Peki buradan nasıl tüyeceğiz?
Hadi hadi. Ha ha! Vinç yine iş gördü Sully. Çok kullanışlı değil mi?
Ben vinç almayalım demedim ki. Benim tek amacım kazıklanmamak.
Salih.
Sully, Nadine'i ne kadar tanıyorsun?
Niye ki?
Düşündüm de belki onu arayıp tetikçilerini geri çekmesi için ikna edersin.
Heh, tabii.
Peki ya Rafe'in verdiğinden daha büyük bir pay verseydi?
Hayır, kadın için işler öyle yürümüyor. O daha çok para peşin, kırmızı meşin türünden bir para lazım. Yani avantaj sahibi olan rehin.
Bakın, Shoreline.
Görünüşe göre her şeylerini ortaya koymuşlar.
Ve volkana da son derece yakın durumda.
Lanet olsun, ben de aynı şeyi düşünüyordum. Ya hazineyi çoktan buldularsa?
Bak mekanın altını üstüne getirdi. Eğer bulmuş olsalardı şu an hala arıyor olmazlardı.
Evet, evet haklısın.
Ee, bunları mı takip edeceğiz?
Hey sen, sana bir şey soracağım. Hapishanede zamanını neyle harcadın?
Ah, bilirsin.
Ee,
Hey, şu kuyu mu?
affedersin ne diyordun?
Aa, ha, ha, tamam. Ah, bilirsin. Çoğunlukla kitap okudum. Gardiyanlardan biri iyilik meleği kesilip bana sürekli kütüphaneden kitap getiriyordu.
Neler okuyorsun?
Tarih, ee, özellikle de Avery ve diğer korsanlarla ilgili her şey. Ne olur ne olmaz diye.
Doğru.
Kitap okumak dışında da şınav çekiyordum, sigara içiyordum ve... Ee,
Ah, bunları gördün.
hey Shoreline, yavaş ol.
Affedersin, ne diyordun?
Aa, ha, ha, tamam. Ve bir de rakip çetelerin kavgalarından uzak duruyordum. Düşünecek bolca vaktim oldu.
Yine o Shoreline salakları.
Bence kendimiz patlatmalıyız.
Kıpırdama.
Aklından bile geçirme.
Eğer görmüş olamam.
Aşağıda bir şeyler olduğu kesin. Kimse öğrenemez.
O öğrenir, grubun kalanı öğrenir.
Hey! İşte hepsi burada!
Çıkamazsın.
Haddini bildirdin.
Bu tarafa doğru git. Galiba bitti.
Sen bir şey diyordun.
Aa, evet ne diyordum? Aa, neyse işte. Düşünecek bolca vaktim oldu. Hepsi neredeyse bu kadar.
Madem sana iyilik yapan bir gardiyan vardı, neden onunla bize haber ulaştırmadın?
Aa, denedim.
Manzara çok iyi değil mi abi?
Bir mektup göndermesini istemiştim. Senin posta kutuna.
Bana bir şey gelmedi.
Müdür muhtemelen mektubu gördü.
Bu manzara eşliğinde bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar.
O sıra çok fena yakalandım. O gardiyanı da bir daha hiç görmedim.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Tanrım.
Hoşça kalın.
Ama müdür beni Alcazar'la aynı hücreye koyunca intikamım acı oldu.
Bye bye.
Müdür olacakları ihtimal